Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Nako'nun koton ipini kullanarak çantalarımız için çanta tabanı nasıl yapılır onu bugün göstermek istiyorum. Çanta tabanlarınızda yani hani kartonda koyduğumuz oluyor ya da plastik kesip koyduğumuz oluyor ama bu da çok güzel oluyor arkadaşlar. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve şöyle sabitledim ve biraz zincir çekiyorum. Ayrıca bundan çanta askısı da yapabilirsiniz. Örgü çantalarınızın içine bunu kullanabilirsiniz. Çok fazla zincirimi uzatmak istemiyorum. Şöyle hemen yanındaki zincirden sık iğne yaparak bu ilk sıramızda sık iğne yapıyoruz yine bakın. Evet, sık iğnemi yaparak sıra sonuna kadar geleceğim. Evet, sıra sonuna geldim arkadaşlar. Bir tane zincir çektim. Şöyle geriye döndüm. Şu arkadaki, bakın buradan değil, şu arkadaki kanattan alarak ve alttaki kanattan alarak ikisini birlikte yine sık iğne örüyorum. Ve alttaki kanattan da alarak yine sık iğne yapıyorum. Bir buradan, bir de alttan böyle alıyoruz ve şöyle ipim. Bakın bu şekilde arkadaşlar, bir buradan bir buradan alarak yine sıra sonuna kadar böyle geliyorum. Evet, şimdi bakın sıra sonundayım ve şu son ilmeklerimden şöyle göstermek istedim. Alıyorum ve alttakinden de bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Bir zincir çekip döndüm. Yine arkadaki kanattan alıyorum ve alttan alıyorum arkadaşlar. Bakın örgümüzün arkasındaki kanattan ve alttan alıyorum. Zaten ilk sıradan sonra daha kolay alabiliyorsunuz. Bakın kendiliğinden zaten oluşmuş durumda.
Bir alttan bir üstten ikisini birlikte örerek, yani ikisini birlikte örmemizin sebebi arkadaşlar daha kalın ve sert sıkı olması açısından. Yine bakın bu şekilde sıra sonuna geliyorum. Evet, bir zincir çektim, sıra sonuna geldim, bir zincir çektim, döndüm. Zincirden sonraki şu arka kanattan batıyorum ve arkadan arkadaşlar bakın şöyle tekrar şöyle göstereyim bakın. Normalde bu şekilde mesela öreriz. Şu arka kanattan alıyorum ve şu arkadaki şu kanattan, zaten tek kanat var. Hiç zorlanmadan örülüyor zaten. Bakın bu şekilde çantalarınızın daha düz, daha güzel durması için bu arkadaşlar. Hem de örgü olduğu için de yine yıkayabilirsiniz. Daha yani kullanışlı. Bunu da böyle göstermek istedim. Bakın şöyle ve arkadan alıyorum. Ve yine bir zincir çektim. Bakın şurayı fazlalık bırakmışız arkadaşlar. Ona baktım biraz önce. Şöyle yine ikisinden alıyorum. Gördüğünüz gibi yapımı da gayet kolay. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet, biraz daha ördüm, yükselttim arkadaşlar. Evet, çantalarınızın tabanlarında, örgü çantalarınızın tabanlarında kullanabilirsiniz. Harika bir seçenek bu da. Ya da daha ince, yani 4-5 zincir çekip çanta askısı da, esnemeyen çanta askısı da yapabilirsiniz. Kesinlikle esnemez arkadaşlar. Böyle kullanabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma ücretsiz abone olarak destek verirseniz çok memnun olurum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.